Evet, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere kaligrafi için kalem ucu nasıl e, kesik uçlu yapılır, normal uçlu kalemi nasıl kesik uçlu yapılır onu e, tarif edeceğim. Uygulamalı olarak gösteremeyeceğim çünkü ben e, yaptığımdan dolayı üç tane kalem kalemim vardı. Bunun gibi aynı şekilde ben hepsini e, düzelttim. Yaparken bazı sıkıntılarla karşılaşıyordum. Ee, onunla siz karşılaşmayın diye bu videoyu çekmek istedim. Şimdi bu kalemin ucu normalde e, düz kalemdir. Ucu sivridir. Ama bu hale getirmek için e, bir takım aşamadan geçmesi gerekiyor. Ben e, bu kalemi şöyle büyük tırnak makasları var. Onunla şöyle e, eğik şekilde kestim. Daha sonra içinde mürekkep olduğu halde, yani mürekkebi var. Şu an yazmaya hazır. Bu haldeyken e, ince zımparalar var. E, bunu her yerde bulabilirsiniz. Bu zımparaya bu şekilde sürtüyorum. Yani aynı kağıda yazı yazar gibi böyle e, şekiller yapıyorum. Ne kaligrafiyle uğraşanlar iyi bilir. E, şu şekilde, ne bakın şu şekilleri bu kalemi düzeltmek için yaptım. Hem yazı yazar gibi hem böyle ileri geri e, yazı yazarken e, kalemin yönü nereye gidiyorsa aynen bu şekilde zımpara üzerinde gezdiriyorum. Daha sonra kalemi e, normal kağıt üzerinde deniyorsunuz. Eğer takılmıyorsa, kağıda zarar vermiyorsa tamam demektir. E, bu yazıyı da zaten şu küçük yazılarda e, bu kalemle yazdım. E, gayet e, hoş bir kalem oldu. Yanımızda taşımak için de uygun yani. Teşekkür ediyorum.